Merhabalar dostlar. İlk önce kanalıma geldiğiniz için hoş geldiniz diyelim. Arkadaşlar, videolarımızın altında şurada katıl butonumuz var. Katıl abone olma butonunun hemen yanında katıl butonumuz var. Katıl butonuyla arkadaşlar kanalıma destek olursanız çok memnun olurum bu tür videoların devamı için. Ve şimdi hemen videomuza geçelim. Merhabalar dostlar. 10 Nisan 2025'te Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. 2025'e 21 şeklinde hemen habere bakalım. Bakın toplam 6 tane sermaye artırım var arkadaşlar. Bu 6 tane sermaye artırımın 3 tanesi bedelli, 3 tanesi bedelsiz şeklinde karşımıza çıktı. Şimdi hemen bakalım Beşiktaş Futbol Yatırımları Sanayi AŞ'nin, yalnız bunu biraz uzun izah edeceğiz arkadaşlar. Çünkü biraz küçük yatırımcıyı pek sevmediği bir durum. Bedelli sermaye artırımı neden sevmediğini anlatacağım. Katmerciler Araç Ekipman Sanayi arkadaşlar 1 milyar 76 milyonluk sermayesini 2 milyar 173 milyona çıkarıyor. Buradan da %100 bedelli sermaye arttırımı aynı Beşiktaş gibi. Suwen Tekstil Sanayi arkadaşlar baktığımız zaman %150'lik bir bedelli sermaye arttırım var. 224 milyonluk sermayesini 560 milyona çıkaracak gözüküyor. 336 milyon arttırarak. Özsu Balık Üretimi AŞ 60 milyonluk sermayesini 60 milyon daha ilave ederek 120 milyona çıkaracak arkadaşlar. Bedelsiz sermaye bu ikisi Suwen Özsu'da arkadaşlar küçük yatırımcılar herhangi bir para almayacak gözüküyor bedelsiz. Maçkolik'e baktığımız zaman arkadaşlar Maçkolik'te sermaye artırımı %300 yapacak gözüküyor. 25 milyonluk sermayesini 100 milyon çıkaracak. Bunun içine 75 milyonluk bir sermaye artırımı bedelsiz şeklinde. Hedef girişim sermayesi de 565 milyonluk sermayesini 565 milyon daha artırarak 1 milyar 130 milyona çıkarma kararı aldı. Şimdi arkadaşlar toplam 3 tane bedelli, 3 tane bedelsiz çıktı karşımıza. Bedelsizler küçük yatırımcının çok sevdiği bir durum ama bedelliler pek sevmediği durum. Hele Beşiktaş gibi olursa arkadaşlar çok da sevdiği bir durum değil. Onu da söyleyelim. Şimdi bakın Beşiktaş arkadaşlar 1 milyar 200 milyonluk sermayesini 4 milyar 800 milyon arttırarak %400'lük bir bedelli sermaye arttırımı kararı aldı. Tek başına yetmiyor arkadaşlar. Bakın normal bir hisse olsa yani her bir hisse başına 4 lira para ödeyeceksiniz. Pardon, her bir hisse başına evet 4 lira para ödeyeceksiniz arkadaşlar. Bir tane hisseniz varsa 4 lira, 1000 tane hisseniz varsa 4000 lira para ödeyeceksiniz. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Kapa baktığımız zaman her bir hisse için arkadaşlar 2 lira rüçhan bedeli öngörmüşler. Yani bu ne demek? Her bir hisse için 1 lira değil diğer hisseler gibi 2 lira ödeyeceksiniz arkadaşlar. Yani bu da otomatikmen bir tane hisseniz varsa 8 lira para hazırlayın. Cebinizde bulsun. Eğer rüçhan haklarını satmazsanız. Haberiniz olsun diye söylüyorum. Eğer 1000 tane hisseniz varsa arkadaşlar 8000 lira pamuk eller ceplere, bunu da belirtelim. Bunun benzerini yanlış hatırlamıyorsam daha kötüsünü Fenerbahçe yapmıştı. Rüçhan hakkı ya 6 liraydı ya 8 liraydı arkadaşlar. Çok emin değilim ama yani bu futbol kulüpleri biraz ne diyelim arkadaşlar fazla bedelli yapıyorlar. Mecbur transfer paralarını <laughs> kimden alacaklar arkadaşlar? Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum.